Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere fosur fosur kabaran yumuşacık Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Sadece su ile yapacağız ve karıştırarak yapacağız. Mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine 1 bardak un, 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 bardak da su ekleyeceğim. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu karışımı pürüzsüz olana kadar güzelce çırpıyoruz. Normalde bu ön mayalamayı poş deniliyor. 12 saat bekletiliyor. Ama biz sadece 2 saat mayalandıracağız. Bu 12 saat bekletmedeki amaç da yapacağınız ekmeğin veya pidenin daha uzun süreli dayanması içindir bayatlamadan. Pürüzsüz olana kadar çırptım. Üzerini kapatacağım ve 2 saat dinlendireceğim. 2 saatten fazla dinlendirebilirsiniz ama daha az dinlendirmeyin. Bu ön mayalama ile yaptığım tarifler var. Daha önce ekmek yapmıştım kanalımda. Evet, 2 saatin ardından bu şekilde mayalanmış oluyor karışımımız, ön mayamız. Şimdi bu karışıma 2 bardak su ekleyeceğim. Ilık su. 1 tatlı kaşığı daha instant maya ekleyeceğim. Bardak ölçüsüne takılmayın. 200 milimlik bardak ile de yapabilirsiniz. 300 milimlik bardak ile. Ama suyu ve unu koyduğunuz bardak ölçünüz tamamen aynı olsun lütfen. Unu dökmeden önce bir tatlı kaşığı daha instant mayamı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra unu eklemeye devam edeceğim. 4 su bardağı dolusu da un aldım yanıma. Şöyle karıştırarak yavaş yavaş hamurumu yapmaya başladım. Tahta kaşık yardımı ile yapın. Bu tarifi, bu pide tarifini mutfağa yeni giren kişiler dahi yapabilir, öğrenciler yapabilir. Ve çok da güzel sonuçlar elde edersiniz. Yaptığım, söylediğim püf noktalara dikkat ederseniz. Şöyle güzelce pürüzsüz olsun diye bu şekilde sürekli karıştırarak hamurumu hazırlıyorum. Çok kısa sürede hamurumuzu hazırlayacağız. Hiç kesintisiz sizlere göstereceğim.
Bu esnada 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Cıvıkken mayayı daha hızlı bir şekilde aktive olsun. İşte mayayı öldürmez ama daha kaliteli güzel bir hamurumuz olur. Tuzu sonradan eklerseniz. Daha cıvıkken ekledim. 4 bardak undan çok az kaldı. Onu da ekleyeceğim. Şimdi 4 su bardağının tamamını ekledim. Karıştırıyorum. Biraz daha un ilavesi yapacağım. Unun miktarı unun kalitesine göre değişir. Bunu size her zaman söylüyorum. Ben Kazakistan'dayım. O yüzden un markası soracak olursanız söyleyemem. Yani size çok fazla şey yapmaz. Şuna dikkat edin. Böreklik veya baklavalık un kullanmayın. Normal un veya ekmeklik un kullanın. Benim şu an kullandığım un normal un. Her zaman aldığım un bulamıyorum artık zaten. Tek çeşit bir un satılıyor. Onu aldım, onunla yaptım. Hiç fark etmez. Normal herhangi bir un ile yapın ama baklavalık un olmasın. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Ne kadar etkiler un miktarı? 100 gram kadar etkiler. Bu da bir su bardağına tekabül eder. O yüzden kontrollü olun lütfen. Şimdi ben bir bardak daha yanıma un aldım. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Bu bardağın sadece yarısı kadarını kullandım. Yani toplamda 700 gram un kullandım ben. Hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Gayet ele yapışkan ama toparlanmış bir hamur hazırlıyoruz. Geçen sene de pide tarifi eklemiştim. O biraz pastane usulü bir pideydi. İçerisinde süt vesaire de var. Şu an Ramazan dolayısıyla deneniyor ve çok güzel dönüşler alıyorum. Yapan herkes çok memnun kalıyor. İsterseniz onun tarifini de yorumlara bırakırım. O yoğrularak yapılıyor. Bir miktar daha un alıyorum. Ve unu bu kadar ekliyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Bakın. Sizlerin de öğrenci olup evinize gelmediyse çocuklarınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Ben de kardeşime göndereceğim. İki kardeşim de okuyor. Biri eve geldi, diğeri gelemedi. Tıp son sınıf okuduğu için de olacakları belli değildi. Yani ekmekle ilgili muhabbetimiz olmuştu. Yani kendimi kötü hissederim falan diyordu. Yani bu tarifi herkes yapabilir. Karıştırarak yapıyoruz. Bakın. Ele bu şekilde yapışıyor. Üzerini kapattım ve 30 dakika dinlendirdim, mayalandırdım. Bakın 30 dakikanın ardından şöyle bir kez daha karıştıracağız ve tekrar mayalanmaya bırakacağız.
Tekrar üzerini kapatacağım. Bir 30 dakika kadar daha mayalanmaya bırakacağım. Evet, 30 dakikanın ardında bakın daha da güzel kabarmış, mayalanmış, üzeri pufur pufur. Kaşıkla şöyle bir kez daha karıştıracağım. Havasını alacağım. Tezgahımı bolca unladım ve hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Bakın hamurun güzelliğine bakın. Havasını ala ala katlayacağım hamurumu. Elinizi bolca unlayın. Dilediğiniz kadar un kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde hem hamurun havasını alıyorum hem de hamuru katlıyorum ki daha güzel sonuç elde edeyim. Elinize bol bol yapışacak, hiç korkmayın. Un yardımı alın. Şöyle bir hamur kesme aparatıyla hamuru ikiye böldüm. Elinizle de bölebilirsiniz veya bir bıçak yardımı ile. Un yardımı alarak. İkiye böldüm. Bu şekilde bezeler yaptım. Kenara aldım. Şimdi hamuru isterseniz tepsinizi unlayın, isterseniz yağlı kağıt serin. Bu şekilde alıyorum. Elimle şöyle düzeltebildiğim kadar düzeltip tepsiye bırakıyorum. Artık tepside şekil vereceğim. Yağlı kağıdın üzerini de unlayabilirsiniz. Daha orijinal bir görüntüsü olsun tabanında diye. Eğer yağlı kağıt yoksa tepsiyi yağlamayın. Bolca mısır unu veya normal un serpin. Öyle ekmeği üzerine koyun, yapışmayacaktır. Bolca un serpin. Şimdi elimi una batırarak hamura şekil veriyorum tepside. Büyütebildiğim kadar, inceltebildiğim kadar inceltiyorum hamuru. Mutlaka parmaklarınızı una batırın çünkü çok yumuşak bir dokuda hamur olduğu için elimize açarken de yapışmaya devam ediyor.
Bakın çok kolay bir şekilde elimizde büyüttük. Merdaneye, oklavaya vesaire gerek yok. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz pidelerin üzerini de bir sofra bezi veya mutfak havlusu ile örteceğiz. Hamurun dokusunu göstermek istiyorum örtmeden. En az 20 dakika tepsi mayası yaptıracağız. 30 dakika kadar yaptırsanız daha iyi olur. 30-40 dakika hatta. Ben ilk tepsiyi 20 dakika mayalandırdım. Diğer tepsi de işte diğeri pişene kadar toplamda 45 dakika mayalanmış oldu. İkisi arasındaki farkı görürsünüz. Bunun üzerine bir tüm yumurtayı kırdım, sürdüm. Yumurta küçük olduğu için hani ikisine yetsin istedim. Bir tüm kırdım ama çok küçük olduğu için bir tanesine yetti. İkincisine tekrar bir yumurtanın sarısını kırmak zorunda kaldım. Bu şekilde parmaklarımızla şekil veriyoruz. Fırınınızı 230 derecede ısıtmanız gerekiyor. Sıcacık fırına süreceğiz ki yumuşacık pişsinler. 200-230 derece ısıdaki fırında toplamda 15-18 dakika arasında nar gibi kızarmış olacak pideleriniz. Mutlaka fırınınızı 10 dakika önceden açın ki ısınsın. Susam ve çörek otu kullanıyorum üzerine. Hiçbir şey kullanmasanız da olur. Eğer yumurta kullanmak istemezseniz şifa denilen işte un, su, pekmez karışımı kullanabilirsiniz. Veya su ve yoğurt karışımı kullanabilirsiniz ayran kıvamında. Şimdi ilk pidem fırından çıkmak üzere. İkincisini yumurta sarısı ile sürüyorum. Bu tepsi mayasını 45 dakika yapmış oldu ve bu şekilde fosur fosur görmüş olduğunuz gibi daha da bir kabardı. Üzerine susam, çörek otu ve gönderiyorum fırına. Şimdi pidelerimin yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Dokusunu, içini.
Eğer bu pideler size fazla gelirse hiç sorun değil. Buzluğa atın, istediğiniz zaman çıkartın, ısıtın, tüketin. Dokusunu size ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Gözenekleri harika, görmüş olduğunuz gibi. Eminim bu vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız aynısını hatta daha güzelini bile yapabilirsiniz. Yapıp denemiş olduğunuz tarifleri bana Instagram'dan DM'den gönderebilirsiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı, bereketli, sağlıklı inşallah. Beni izleyip takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tarifte görüşmek üzere. İnşallah hoşça kalın. Allah'a emanet olun.